Seni anlamakla tanımlanır hayat. Ey Allah'ın elçisi! Paramparça bir yürekle koşarak geldim aşkının yoluna. Sensiz geçen zamanların kazası yok. Ey Allah'ın elçisi! Yürek acılarımın ortasında ruhum devinir her daim. Ruhum kavuşacağı anı bekler. Ey Allah'ın elçisi! Yusuf'un kuyusunda emzirdim kaçınılmaz yalnızlığımı. Kuyulardan çıktım duyunca sesini. Ey Allah'ın elçisi! Yunus'u yutan balığın karnında erittim acılarımı. Aydınlandı karanlık dünyam seninle. Ey Allah'ın elçisi! Yakup'a getirilen gömleğe sildim kanlı gözyaşlarımı. On bir yıldız arasında ay tutuldu. Ey Allah'ın elçisi! İbrahim'in put kıran baltasında sınadım alnın yazımı. En büyük puta ekli nefsimi gördüm. Ey Allah'ın elçisi! İsmail'in bıçağa uzanan boynundan öptüm doyasıya. Kurban en çok sevilen şeymiş öğrendim. Ey Allah'ın elçisi! Sina Dağı'nda bayılan Musa'nın yerine koydum kendimi. Altın buzağı heykelinden ürperdim. Ey Allah'ın elçisi! Rüyalarıma nakışlı çarmıhta İsa, gözü yaşlı Meryem, senin adını ünledi sevgiyle. Ey Allah'ın elçisi! Mekke güneşinde birleşen ruhunla aydınlandı. Sen doğunca çölün parçasıydı gönüller sen yokken. Ey Allah'ın elçisi! Hira Dağı'ndaki mağarada demlenirken ruhun ilhamlarla ağır emanete sarıldı bedenin. Ey Allah'ın elçisi! Seni öldürmeye gelen sende dirilir, arınır yürekler. Nefsini tanrı edinen seni sevmez. Ey Allah'ın elçisi! Takip edenler sana uyanları, başlar ardından işkence. Sabrın asıl anlamı dirençtir dersin. Ey Allah'ın elçisi! Hicret önce kalplerde başlar. Şirkten tevhide uzanır gönül. Kuba ilk mescit. Secde izini sürdüm. Ey Allah'ın elçisi! Talal bedru aleyna nidalarıyla karşılamak seni. Hicret hürriyetimizin hüccetidir. Ey Allah'ın elçisi! Medine şehri seninle hayat bulur. Bütün gönüller mesut, gül kokun her daim yüreğimizdedir. Ey Allah'ın elçisi! Mekke'nin fethiyle gerçek kimliğe kavuşur ilk ev Kabe. Putlardan temizlenir gönül evimiz. Ey Allah'ın elçisi! Vahiy donanımlı yürekler savaş meydanlarında sınanır. Kur'an olup yürürsün sen yeryüzünde. Ey Allah'ın elçisi!